Doğaüstü varlıkların tanımı. Doğaüstü varlıklar, insanın gözle göremediği, fiziksel dünyadan bağımsız fakat manevi ve enerjik düzeyde etkisi olan varlıklardır. Bu varlıklar insanların hayatında bazen koruyucu, bazen uyarıcı, bazen de öğretici bir rol üstlenir. Melekler, cinler, ruhlar ve bazı kutsal varlıklar bu kategoride değerlendirilir. Melekler, Allah tarafından gönderilmiş varlıklardır ve insanları koruma, yol gösterme ve ilahi emirleri iletme görevleri vardır. Her insanın yanında bir koruyucu melek olduğuna inanılır. Bu melekler hayatın tehlikelerinden, kötülüklerden ve kötü niyetli varlıklardan insanı korur. İnsan farkında olmasa da melekler bazen hayal ve rüyalar aracılığıyla işaretler verir. Cinler özgür iradeyle yaratılmış varlıklardır.